Hoş geldiniz. Rusya'da Liberal Demokrat Partisi Başkanı, aynı zamanda Rus Duması Milletvekili Vladimir Jirinovski'nin durumunun ağır olduğu belirtiliyor. Kendisi Türk düşmanlığıyla bilinen bir isim. Daha öncesinde özellikle Kazakistan'a yönelik skandal açıklamalarda bulunarak Kazakistan'ın hediye edilmiş topraklar olduğunu söylemişti. An itibariyle kendisi yoğun bakıma alınmış durumda. Vladimir Jirinovski'nin sekiz kez koronavirüs aşısı oldu. Fakat an itibariyle koronaya yakalandığı belirtiliyor. Rus devlet medyası R I A Novosti'ye göre Liberal Demokrat Partisi lideri Vladimir Jirinovski'nin Moskova'da Central Clinical Hospital'da tedavi altına alındığı belirtiliyor. Aralık ayında politikacı iki yıl içinde koronavirüse karşı sekiz kez aşı olduğunu duyurmuştu. Kaynaklara göre Jirinovski'nin akciğerlerinin yüzde elli ila yüzde yetmiş beş arasında etkilenebileceği belirtilirken koronavirüsün arka planına karşı kendisinin bilateral pnömoni ile hastaneye kaldırıldığı belirtiliyor. Yaralanma derecesi orta olarak değerlendirilmiş. Vladimir Jirinovski'nin yani sağlık durumu oldukça kötü ve kendisi yoğun bakıma alınmış durumda. Kendisi daha önce sık sık Türk Devletleri Teşkilatı, Türk Birliği, Turan gibi kavramlar üzerinde saçma sapan açıklamalarda bulunmuş. Yine Kazakistan, Özbekistan, Azerbaycan gibi ülkeleri tehdit etmişti. An itibariyle Rus Duması Milletvekili Vladimir Jirinovski'nin durumunun kritik olduğu belirtiliyor. Biz de bu gelişmeyi takip ediyor olacağız. Hoşça kalın.